Ligi Marmara Grubu 6. haftasında konuk ettiği Balıkesirspor'u 5-1 mağlup etti.
Heh, gösteriyor.
Karşılaşmaya Fenerbahçeli oyuncuların vuruşuyla başlandı. Uygar. Hata destek Kaan'dan. Kaan. Kaan. Özgür'den sıyrıldı. Bir çalım daha Özgür'e. Kaan şimdi ortaya döndü. Semih kontrol etti topu. Semih'in vuruşu top ağlara gidiyor, gol. Semih'in kaydettiği gol. 17. dakikada Fenerbahçe Balıkesirspor karşısında 1-0 öne geçiyor. Batuhan'ın pası, offside yok şimdi Koray. Koray ceza sahasında, Koray sıyrıldı kaleciden. Koray ortaya çevirdi. Topu ağlara gönderen isim Aslan Mahmudov oluyor. Şimdi işaretini verdi ve karşılaşmanın ikinci yarısı başladı. Ali'nin pası şimdi Cengizhan. Cengizhan ortaya döndü Uygar. Cengizhan'ın vuruşu top ağlara gidiyor, gol. Cengizhan'ın kaydettiği gol 43. dakikada Fenerbahçe Balıkesirspor karşısında yeniden öne geçiyor. Davut takım arkadaşlarının dağılımına baktı. Bir ortada ceza sahasına. O da bir karambol. Cengizhan geriye çevirdi. Semih'in vuruşu top ağlara gidiyor. Semih'in vuruşunda top ağlara gidiyor. Fenerbahçe Balıkesirspor karşısında 54. dakikada farkı ikiye çıkartıyor. Köşe vuruşu kullanıldı. Arka direğe doğru geldi. Top ağlara gönderen isim o noktada Harun oluyor. Harun'un kaydettiği gol Fenerbahçe karşılaşmada 73. dakikada dördüncü golü buluyor Harun'dan. Kaan'ın pası Davut. Davut sıyrıldı rakibinden. Davut baktı ceza sahasına. Davut yaptı ortasını. Cengizhan ve top ağlarda gol. Gelişine harika bir vuruş Cengizhan'dan. Kendisinin iki takımının 5. golünü kaydediyor. Güray. Son düdük geliyor Sefa Özcan'dan. U17 Akademi Ligi Marmara grubunda Fenerbahçe 6. hafta mücadelesinde Balıkesirspor'u Cengizhan'ın 2, Semih'in 2 ve Harun'un kaydettiği gollerle 5-1 mağlup ediyor. Biz